Hepinize yeni videodan merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar ücretsiz bir şekilde nasıl play kod alabilirsiniz onu göstereceğim arkadaşlar. Videoya geçmeden önce lütfen destek amaçlı kanalıma abone olup video like atarsanız ve bildirim butonlarını açarsanız beni mutlu edersiniz. Şimdi videomuza geçelim. Arkadaşlar ilk öncelikle sizlere Telegram kanalımı açıklama kısmında verdim. Şu şekilde görmüş olduğunuz gibi burada Telegram kanalımız var. Burada bana istediğiniz soruları sorabilirsiniz. Burada her zaman aktifim böyle bu şekilde görmüş olduğunuz gibi. Şu şekilde yorum yap kısmından gelip mesela Play Code'da istediğiniz bir şeyi sorarsanız ben buradan hemen cevaplayabilirim. Şimdi hemen hızlı bir şekilde uygulamamıza geçelim. Uygulamamız Tosta arkadaşlar. Bunu Play Store'dan indireceksiniz. İndirdikten sonra arkadaşlar burada size benim davet kodumla girdiğinizde 10 TL verecek arkadaşlar. Sadece kendi arkadaşınızın davet koduyla girdiğinizde para veriyor. Şimdi bu sağ üst, sol üstten şöyle görmüş olduğunuz gibi arkadaşını davet et diyorsunuz. Burada sizin davet kodunuz yazıyor. Benim davet kodum bu. Giriş ekranında bu davet kodunu yazacaksınız. 5VYCN görmüş olduğunuz gibi bu davet kodunu yazmanız lazım. Ben 149 arkadaşımı Tosta'ya kayıt etmişim. Yani 149 çarpı 10 TL'ye bakalım. 149 çarpı 10 TL. 1 milyar 490 TL kazanmışım arkadaşlar ben bu Tosta'dan. Siz de bu şekilde kazanabilirsiniz. Şu an 127 TL yok arkadaşlar. O bu ay için geçerli. Hemen şuradan ödemeler kısmından oyun kodları diyor. Oyun kodlarına bakalım. PUBG falan var arkadaşlar. Diğer oyunlar da var. Diğer bir sürü oyunlar. Yani her şey var. PUBG mesela şu şekilde göstereyim. Şu şekilde PUBG'nin kodları falan var. Siz bunları sonra incelersiniz. Alışveriş kodları falan da var. Biz eğlence koduna gelip buradan play kod bakiyesi diyoruz. Play kod bakiyesi içinde hemen şuradan 25 TL'yi seçelim. Bir adet diyor. Devam diyelim. Şimdi öde dediğimizde şöyle bir tane daha basalım. O birazdan kod gelecek arkadaşlar bize. Şu an aldım. Bakın. Merhaba, Tosta ile almış olduğunuz kod diyor. 25 TL'lik play kod geldi. Çalışıyor mu diye şimdi sizlere hemen onu da göstereyim. Şöyle kodumuzu kopyalayalım. Kopyala dedik. Daha sonra şuradan Play Store'a giriyorsunuz ve play kodunuzu açıyorsunuz. Ödemeler, kodu kullan dediğinizde şuraya kodu yapıştıralım. Kodu kullan dedim. Hesabı onayla diyor. Şu an hesabınıza 25 TL eklemek üzeresiniz diyor. Onayla dediğimde Sürpriz, hesabınıza 25 TL eklendi diyor. Ödülü göster diyelim. Şu an Google Play bakiyesi 25 TL yazıyor. Görmüş olduğunuz gibi. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bu şekilde siz de uygulamaya kayıt olarak eğlence kodları alabilirsiniz ya da parayı kendiniz de çekebilirsiniz. Açıklama kısmında sizlere davet kodumu bıraktım ve Telegram kanalımı da bıraktım. Kanala abone olup video like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.